Arkadaşlar merhabalar. Bugün Klay ağı üzerinde yeni bir oyundan bahsedeceğiz. Herhangi bir yatırım yapmamıza gerek yok. Küçük, az ve öz kazanabileceğimiz basit bir oyundan bahsedeceğim. Tabii ki ne kadar çok oynarsak, ne kadar çok token toplarsak o kadar fazla kazanabiliriz. Hem bu oyuna hem de tokene değineceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gem Hub'ın içerisinde birden fazla oyun var aslında arkadaşlar. Sadece bu oyunla sınırlı olmadığınızı bilin. Bunun için yapmanız gereken bir cüzdan var. Bu cüzdanı bağlamamız gerekiyor. İşte mesela Zeligo Dash diye bir oyun var. Yani bunlar veriyor mu vermiyor mu yine araştırırsınız, bakarsınız. Mesela böyle bir yine Google Play, App Store'da da yakında çıkar muhtemelen. Oyunları oluyor ve bu oyunlarda arkadaşlar Continue Token kazanıyorsunuz. Continue Token Klay ağında CNT kısaltılmışı olarak bulunmakta. Bilginiz olsun. Klay Swap üzerinden de kontrat numarasını, şuradaki kontrat numarasını kopyalarsanız Klay Swap üzerinden de swap'ı mevcut. Bir adedi 0.0506 Klay yapıyor. Bunun da değeri şöyle 0.6 yazdığımızda 0. Yani 1 sent yapıyor. 0.015 yapıyor. Tamam mı? Aklınızda olsun. Basit bir oyun. Tabii ki birden fazla oyun çeşidi var. Burada 1000 adet toplayacağınız gem 1 adet CNT'ye tekabül ediyor. 10 tane toplarsanız ona göre daha fazla kazanırsınız. İşte 100 tane yaparsanız ona göre daha fazla kazanırsınız. 100 taneye mesela 100 tane CNT toplarsanız 5.96 yapıyor. Bu da 5.96 Klay'da 1.47 dolar gibi bir rakam yapıyor arkadaşlar. Bu düşük piyasada fiyatların böyle olması çok normal. Çünkü Klay'ın bile değeri 0.24 dolar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi dilerseniz oyuna geçelim. Oyunda neler yapmamız gerekiyor? Bunlara değinelim. Basit bir oyun zaten. Dediğim gibi bunların linklerini hepsini aşağıda bırakacağım. Gem Hub'ın da aynı şekilde linklerini bırakırım. Buradaki diğer oyunları da bu tarz oyunları seven arkadaşlar takip edebilir, inceleyebilir. Bilginiz olsun. Oyunumuz görmüş olduğunuz üzere şu şekilde bir oyun arkadaşlar. Çok basit zaten. Öncelikle buraları bir geçelim. Buraları geçtikten sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere zaten oyun bizi yönlendiriyor. Neler yapmanız gerektiğinden bahsediyor. Play dediğinizde şurada görmüş olduğunuz aynı renkte olanları parmağınızı basılı tutarak topluyorsunuz. Ve buradaki birinci mesela leveli atlıyorsunuz. Birden fazla level var. Görmüş olduğunuz üzere şöyle bir hata verecek. Bu hatada cüzdan bağlamadığımız için bunu da bağlayacağız, birazdan göstereceğim.
Bilginiz olsun. Bu şekilde bir oyun. Yani nasıl oynayacağımızı zaten oyunu yüklediğimizde görüyoruz. Burada bir tane de reklam izlerseniz 2 ile çarpılıyor kazanmış olduğunuz hem token hem de o altın oyun parası. Bilginiz olsun. Şimdi buraya continue diyoruz. Bakın bu sarı balıklı olanlar oyun parası. Diamond'larla oyun parası alabiliyoruz. Günlükte her gün girerseniz de bu ödül paralarından alabiliyorsunuz. Bizim işimiz şu an sağ tarafta off yazan balıklı olan kısım. Şuradan ses efektlerini de kapatalım. Şimdi burada cüzdanımızı bağlayacağız. Cüzdanı nasıl bağlayacağız? Bunu göstereyim sizlere. Görmüş olduğunuz üzere KMINT adında bir cüzdan var. Klay ağı üzerinde oluşturacağız. Burada create diyoruz. Next diyeceğiz. Ardından yeni bir cüzdan oluşturacağız. Cüzdanı oluşturduktan sonra Please back up your wallet kısmına tıklarsanız size kelimelerinizi verir. Bu kelimeleri de kaydedin arkadaşlar. Çünkü bu cüzdanınıza çıkış yapacaksınız. Mevcut hali hazırda cüzdanınız varsa Klay ağında hani airdroplar için kullanmış olduğunuz eğer bir cüzdan varsa kişisel hiçbir zaman bu tip şeyleri paylaşmayın. Onu bağlayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi cüzdanı bağladık. Bağladıktan sonra ortadaki butona basıyoruz. Ortadaki butonda Explore kısmında hemen bakın aşağıda Aqua Pang for Continue kısmı var. Buna tıklıyoruz ve Open diyoruz arkadaşlar. Birazcık böyle bekleyeceğiz. Bekledikten sonra otomatik olarak açmış olduğumuz oyuna bağlanacak ve oradaki tokeni, kazanmış olduğumuz tokeni de çıkış yapabilmemiz için bu cüzdan aracılığıyla bu işlemleri gerçekleştireceğiz. Bakın oyuna bağlandı. Login diyoruz. Ve oyuna şu an bağlandı, çıktı, cüzdana geldi. Bakın şu an görmüş olduğunuz üzere cüzdanımda bağlandım. 1000 tane toplayacağım oyun içerisindeki token bir adet continue token yapıyor. Buradan da exchange yapacağım arkadaşlar. Minimumda 1000 adet olduğunu belirtmekte fayda var. Bakın cüzdan adresim de burada gözüküyor. Yeni oluşturmuş olduğum Klay ağı üzerindeki cüzdanım. Tabii 1000 yazarsam olmadığı için herhangi bir bakiye bir şey kazanamayacağım. Hemen oyuna geçelim. Biraz bir şeyler kazanalım. Göstereyim size nasıl kazanıldığını. İkinci kısımdan devam edelim. Play diyorum. Her bir tane kalp gidiyor her oyun oynadığımda. 3 yıldız yapmaya çalışın oyunlarda. Görmüş olduğunuz üzere parmağımı dokundurarak aynı renkte olanları ne kadar fazla toplarsam o kadar iyi. Şu yukarı yönlü olan çubukları tıkladığımda da o sütunu komple yok eden böyle hani biliyorsunuzdur, hani bunu anlatmama gerek yok. Basit bir oyun.
Şuradaki HP gücü de bunun bitince leveli geçmiş oluyorum. Yukarıda da 60 saniye sürem var. Bunu da belirtmekte fayda var. Şöyle oynuyorum. Evet, görmüş olduğunuz üzere görevi tamamladım. Şimdi bakın 60 adet ben bu oyun tokeninden kazandım. Bu oyun tokeni şu an cüzdanında gözükecek. İki katını yapmak için de bir reklam izliyorum. Hemen onu da izleyeyim. Videoya devam edelim. Evet, izledim. Görmüş olduğunuz üzere silikleşti. Şimdi 90 olarak gözüküyor ama ana sayfada sağ tarafta bakın 150 olarak şu an gözüken bundan var mevcut, tamam mı? Şimdi cüzdana geliyorum. Tekrardan giriş yapalım şu an Aquapang'a. Bu menü içerisinde giriyoruz. Yani cüzdanın içerisinde giriyoruz Aquapang'a. Biraz geç açabilir arkadaşlar. Bekleyeceğiz, tamam mı? Şu an oyuna bağlanıyor. Bakın cüzdanım yine sağ üst köşede bağlanmış oldu. 150 adet görmüş olduğunuz üzere oyun tokeni kazandım. 1000 adedi 1 adet yapıyor. Yaklaşık 2 level geçtiğimde 150 kazandım görmüş olduğunuz üzere. 150 0.15 continue yapıyor ama 1000 adet minimum takas. Zaten burada da yazıyor. Aynı şekilde exchange işlemini yaparken elimizde az da olsa Klay tokeni bulundurmamız gerekiyor. Çok çok küçük bir miktar bu cüzdandaki Klay cüzdan adresinize Klay gönderirseniz arkadaşlar exchange'inizi yaparsınız. Gidip de 1000 olduğunda hemen yapmayın. Zaten değeri düşük. Yani ödeyeceğiniz fee ücretine değmez. Yazık olur. Onun için bekleyin. 10.000 olsun, 20.000 olsun, 30.000 olsun. Kısa sürede gerçekleştirirsiniz çünkü bunu. Ondan sonra bunu yapın. Yani ondan sonra çıkışınızı yaparsınız. Dediğim gibi Klay Swap üzerinden de swap işlemini gerçekleştirirsiniz. Şu anki değerleri belki düşük olabilir ama denemeye değer. Çok rahat bir şekilde ben hani toplanacağını 1000 değil 10.000, 20.000 toplanacağını düşünüyorum. Leveller bence yükseldikçe daha da yüksek rakamlar vereceğini düşünüyorum açıkçası. Bilginiz olsun. Daha iki oyun oynadığımda 150 kazandım. Onun için hızlıca 1000, 10.000, 20.000 gibi rakamları toplayacağımızı düşünüyorum. Basit bir oyun. Dediğim gibi buradaki diğer oyunları da bakarsınız. Yine kontrol edersiniz. Aynı şekilde yine cüzdanınızı bağlayarak bu oyunları oynayarak token veriyor mu vermiyor mu bilmiyorum ama denersiniz. Ekstradan da oradan continue tokeni biriktirirsiniz. Yani hemen alıp 1 dolar oldu hemen ben swap yapayım demeyin. Biriktirin. Çünkü yapmış olduğunuz her işlemde Klay fee ücreti ödeyeceksiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.